Selamun aleyküm. Adım Azrail diyormuşum. Tövbe estağfurullah. <laughs> Neyse. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Ege. Bugün sizlerle birlikte. Aha. Aha da. İlk önce bu. İlk önce şey. Şu. Şunun sonra. Kırmızı halı karşılıyor bizi. Yeni evimi gösteriyorum. Pürüzsüz netherite zırh ve pürüzlü netherite zırh. Aralarında bir fark yok. Sadece pürüz, pürüzsüzlük filan. Netherite katana, netherite filan. Türk bayrağı filan diye, Türkiye diye bunu böyle koydum. Yani bu. Dışarıdan da şu görünüşü bu. Aha. Neyse. Bugün sizlerle birlikte yeni evimi gezeceğiz. Hadi başlayalım. İşte yeni iki evim var. Bir de şeyleri göstereyim. Şöyle şöyle tabelalar koydum. Logan'ın evi işte filan diye. Her yere mesela şu kokain farmı ya. Şu kokain farmı ya. Kokain farmı işte. Ama gerçekte bir bok. Neyse. Burada <laughs> nereye yeğenim, daha karpuz kesecektik şeyi var. Bir de burada yeni fenerimiz var. Çok güzel değil mi? Aşırı güzel bak. Kendim yaptım diye demiyorum, vallahi çok güzel. Böyle demirler falan az gözüküyor ama olsun. İçerisi netherite kaplı bu arada. Yani görmeyenler için göstereyim. Yeni evimi de göstereyim hazır. Bu arada he-, hepinizin tatili kutlu olsun. İnşallah güzel bir tatil geçirirsiniz. Hepimize kutlu olsun daha doğrusu. Böyle buraya kitaplık koymuştum önceden de yok ya dedim sonradan. Şöyle şöyle. İkinci kat. Balkonu. Böyle. Bu arada benim oturumum gitti. Tamamen gitti. Böyle hiç geri gelmeyecek şekilde gitti. Neyse. Ee, Pumpkin. Bu böyle miydi lan? Neyse. Pumpkin. Seni her zaman hatırlayacağız. Neyse. <laughs> Oğlum manyak mıyım lan ben? Ve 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 ve. Buraya dikmek istediğiniz şeyler varsa yoruma yazın. Dikerim. İsterseniz böyle size kalmış. Size kalmış bir şey. Ben şuradan dur. Dur. Buraya bir de daha şeyler dikeceğiz. Şöyle. Şöyle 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 şöyle. Dur şunu şöyle dik. Şöyle dur. Dur şöyle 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 şöyle. Altı. Ve F'yi de dikeyim. Ve biraz sohbet edelim sizle. Nasılsınız? İyi misiniz? <laughs> Falan. Okul nasıl gidiyor? Ee, dur. Bu patlama şeyine dayansın diye ben böyle dikiyorum. Yoksa berrakta bir işim olmaz. Ve okul arkadaşlarımın da ismini burada bulunduracağım. Evet. Böyle bir şey yapacağım. Şöyle. Çok güzel oldu. <laughs> Hiç güzel olmadı ama olsun. Buraya title bilmem ne koduyla şu kodla dur. Slash hadi. Heh. Slash tit title little mıydı? Title mıydı? Neydi? O kodla title at a bütün herkese tit title maraba maraba böyle ekranda maraba yazısı gözükecek diye biliyorum. Böyle bir kod vardı.
Aha! Doğru biliyorum. Vallahi doğru biliyormuşum. Böyle şeyler yazacağım. Aynı Adal abimin yaptığı gibi. Ben de küçükten bir Adal'a benzemeye başlıyorum ha. Ama onun hardcore'unda yaptığı bazı şeyler olsun. Yani çok güzel şeyler yaptı. Aşırı iyi. Yani şimdi şimdi yalan yok. Aşırı iyi şeyler yaptı mı yaptı. Ben şunu bir değiştireyim. Bir dakika. Dur, ezan okunuyor ya. Ben hemen geliyorum. Evet, geri geldim. Eee <laughs> saçma. Dur, yatak odasını görmemelisiniz. Yatak odasında özel şeylerim var diyormuşum. Tövbe estağfurullah. Fesat insanlar. Gelmesin aklınıza öyle şeyler. Burayı aşırı büyüteceğim. Bu arada şeyi gösterdim mi bilmiyorum. Dur. Dur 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 dur. Nerede o? Heh. Aha. Enderman farmı diye başladığım Fener ev gibi bir şey. Böyle bir şey yaptım. Çok güzel değil mi? <laughs> Böyle komut bloğuyla ışınlanmalı yerler falan yapacağım. Bir sürü bir sürü şey yapacağım. Yeter ki like atın bak. Endi bile yeşillendirdim ulan. Endi bile, endi bile. En çok zor. Yeşilleniyor bir de. Aşırı. Düşünün Adal şeyden makro açsa yapsa yani. Şuna bak. Ben mobilden oynuyorum. Mobilde böyle makro açmış gibi. Eli çok yoruyor mobilde.
Şuna bak. Aşırı yoruluyorsun ya. Diyeceksiniz ulan saf. Sende ev dikme şeyi var. Modu var. Sen ev yapmak yerine modla şey yapsana. Ulan o paketi ben kaldırdım. Neden? Bizim o ilk benim ilk gösterdiğim tahta ev yaptığımız ilk villa onun yüzünden gitti. Gitti bakın. Tam yaptık, bitirdik, tak. Şey, Pumpkin arkadaşımız vefat eden arkadaşımız. Acaba şöyle doğar mı lan? Bekle bir dakika. Bir dakika. Şöyle doğar mı? <laughs> Bum. Oha, doğuyor. Şöyle doğuyor mu? <gasps> Lan kırıldı. Dondum. Bir dakika, dondum bir. Heh. Bu arada bu bloklar azalmıyor. Şey, ben bir keresinde arkadaşıma dağıtmıştım. Bir de şunun tabanı, şunun, şu piramidin tabanı aşırı zor. Düşünün, kaleden bile daha büyük olacak şu kaleden. Aşırı büyük olacak. Vallahi. Bana Allah aşkına bir Allah'ın kulu yardım etsin ya. Bir Allah'ın kulu. Allah aşkına hesap kuracağım. Biri bana yardım etsin. Dur şuraya da golem diken. Atam tutam ben seni. Şekere katem ben seni. <laughs> Dur. Yan doğuyor mu acaba? Dur. Şöyle şöyle. Şu şu. Şöyle değil lan, şöyle. Böyle. Oha, doğuyor. Demek ki Iron Golemler ters de olsa düz de olsa doğuyor. <laughs> Çok iyi oldu be ev. Ciddi ciddi Minecraft hesaplarınız neyse isimlerini bana gönderin, ekleyeceğim. Bu da hapis golem. Şöyle şöyle. Şuraya koy. Şuraya koy. Böyle yani. Böyle küçük küçük yerler yaptık. Hoş oldu, tatlı oldu. Havli. <laughs> Okulda arkadaşlarımın bana dediği şey, oha oğlum en çok güzel olmuş falan diyorlar. He. Bazı evleri ben yapmadım. Bazı YouTube kanallarından aldım. Mesela şu Logan'ın evi değil. Logan'ın evini çalmadım. Şunu da çalmadım. Şu şunu da çalmadım. Şunu çaldım. Şimdi şu Kurama evini de çaldım. Ama abi Kurama evi çok güzeldi ya. Aşırı iyiydi. Çok güzeldi. Hagoromo zaman. Şunu yazdım ya, çok şeydi. Kurama. Hagoromo zamanı iki nokta üst üste iki bin yirmi bir. Ölüm tarihi yani. Niye Hagoromo zamanı dedim? Hagoromo zamanında doğdu çünkü. Dur lan, şunu kırabiliyor muyum? Aa, şunu kırıyormuşum lan. End City'ye gitmeyelim artık. Diyeceğim, End City'ye gidemiyorsun hiçbir şekilde bak. Bak aha. Hop. Aa, gidiyor musun? Neyse, buraya da bir yaşam. <laughs> Neyse. Umarım beğenmişsinizdir videoyu ve bye.